Değerli eczacılarım, sevgili Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarım, herkese merhaba. Her hafta pazar günü olduğu gibi bu pazarda eczacılıkta istihdam üzerine fikirlerimle sizlerin karşısındayım. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz e, toplum eczanesi işleten, serbest eczanesi işleten eczacılarımız belli bir cironun üzerine çıktığında yardımcı eczacı ve ikinci eczacı çalıştırma zorunluluğu var. seksen bin reçeteye ulaştığında da arkadaşlar yardımcı eczacı çalıştırma zorunluluğu var. Değerli arkadaşlarım, benim bu haftaki önerim şu. İlaç endüstrisinde de firmaların, örnek veriyorum, her on milyon kutuda bir, her beş milyon kutuda bir ilaç endüstrisinde de artık bu fabrikaların yaptıkları kutu sayısında da eczacı çalıştırması gerektiğini düşünüyorum. Örnek vermek gerekirse beş milyon kutuda bir eczacı veya on milyon üretimde bir eczacı çalıştırma zorunluluğu olması lazım. Veya bu ciro da olabilir. Her bir milyon T L'de bir veya her beş yüz milyon T L'de bir vesaire gibi bunlar tartışılır. Ama bence bu konuda gündeme gelmeli diye düşünüyorum. Yeni içeriklerde sizlerin karşısında olacağım. Görüşmek üzere.